Selam. Bugün pazar. Pazar günlerini çok seviyorum çünkü bomboş. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağımızı bullet journal'ımızda yapacağız. Bullet journal yapmaya başladım. Defterim bu. Buraya ne olmuş ya? Üstüne bir şey dökülmüş. Stickerlar. Ders programı. Bu da Mart ayı. Şu an buradayım. Ya benim çok fazla bir resim yeteneğim yok. Keşke olsa. Öyle insanların bullet journal'larına bayılıyorum. Çok güzel oluyor ama geliştirmeye çalışıyorum kendimi. Bugüne bir şey yazmış mıyım? Python ödevini teslim et yazmışım. Bu arada bu dönem Python öğreniyoruz. Geçen dönem C öğrenmiştik. Python öğreniyoruz. Çok heyecanlıyım. Ben bu ödevi dün yaptım. Onun için dün teslim de ettim. Buna tik atıyorum. E keşke bugün yapsaydım da size de gösterseydim. İki kod yazardık. Neyse, salı günü programlama dersim var. Bu vlog bugün pazartesi ve salıyı kapsar diye düşünüyorum. Belki çarşambayı da kapsar. Size orada gösteririm. Birkaç kod falan yazarız beraber. Sonra vlog çek haftalık olabilir yazmışım. Başladım. Onun için bunu tik atıyorum. Erken kalk ve spor yap demişim. Hayır. Bugün bakım yapmak istiyorum. Şimdi ben tırnaklarımı normalde uzun kullanırım. Ama Eylül'den beri, yani üniversiteye başladığımdan beri bu dönem tırnaklarım uzamıyor. Sürekli kırılıyor, sürekli kırılıyor, sürekli kırılıyor. Ojesiz kullanmak da istemiyorum, kendine gelsin diye oje sürmeyeyim diyorum. Son bir hafta sonra yine oje süresim geliyor. Böyle olunca da düzelmiyor. Sorul, soyuluyor katman katman. Onun için tırnaklarıma bakım yapmaya karar verdim. Bakım yap. Sonra saç maskesi falan da var evde. Saçlarımıza da bir şeyler yaparız. Birazcık kalkülüs çalışayım diyorum. Çünkü dönem başladığından beri pek derslerin başladığını kendim şey yapamadım. Dersler başlamamış gibi hissediyorum. Kalkülüs çalış. Bu kadar görev yeterli. Şu an bu yazdıklarımdan hiçbirini yapasım yok. Onun için gidip YouTube izleyeceğim. Sonra kalkülüs çalışmaya gideriz ama.
In the jungle of my mind, breaking thorns and twisting vine, innocence I left behind. Still I levitate. Places of dark unknown, where seeds of doubt have all been sown.
The future remains unshown. Still I levitate in the ocean of my soul.
Evet, bakım saatimize gelmiş bulunmaktayız dostlarım. Şimdi saçlarımıza maske yapacağız. Sonra duşa gireceğiz. Sonra yüzümüze maske yapacağız. Sonra tırnaklarımıza maske yapacağız. Çok heyecanlıyım. Saçımıza ne yapacağız? Bir tane bu maskeden var evde. Bu Hindistan cevizi boyalı, röfleli ve yıpranmış saçlar için diyor. Saçım boyalı da değil, röfleli de değil. Yeni kestirdim, yıpranmış da değil. Ama maske maskedir, yapılır bence. Şöyle bir yapısı var. Saç bakım kremi gibi aynı duşta kullandığımız. Şimdi bunu süreceğiz.
Can we make it to the sun? Can we find another one? The world's come undone. Still I levitate. I can feel you in the breeze, with a smell like caramel. I can see you in the crowd.
Oh, çok güzel kokuyor. Aa, bunu da tırnaklarıma süreyim. Belki iyi gelir ha. Ne yapacağım tırnaklarıma? Evde böyle bir kavanoz vardı. Bu kavanozun içine e, zeytinyağı koydum. Sonra evde susam yağı var. Yani ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama böyle yağlar... Ha bakayım. Faydaları: E vitamini, cildin ve saçların E vitamini ihtiyacını karşılamaya, saç e, kırılmaları önlemeye yardımcı olur. Saçıma da süreyim o zaman. Işıltı versin saçlarıma. Aslında bunu duştan sonra da yapabilirdim ya. Neyse. Tırnağım için kullanacağım yağın içine, bu zeytinyağı içine bu susam yağını koyacağım. Ondan sonra başka ne vardı ya? He, Hindistan cevizi yağım var. Ama biraz katılaşmış, erimesi için şurada sıcak bir yerde hapsettim onu erisin. Sonra bir de şöyle bir kirpik yağım var. Yani ben bunu almıştım. Neredeyse hiç kullanmamışım bakın. Bunun da birazını tırnak için kullanacağım. Kavanozuma koyayım. Bunun içinde bir sürü yağ vardı ya. on on beş tane yağ vardı. Sonra yüzümüze de Yves Rocher'in bu kömür maskesini yapacağız. Saçlarımız beş dakika beklesin. Sonra duşa gidelim. Bakın saçlarım ıslakken böyle oluyor. Evet, şimdi sırada yüz maskemiz var. Bu aralar neyse ki yüzümde pek bir şey yok. Sivilce falan yok. Bazen çıkıyor. Gıcık oluyorum. Bir de ben sivilce çıkınca onu sıkmadan duramıyorum. Yara yapıyorum. Bunlar hep benim için sorun.
Seeds of doubt have all been sown. The future remains unshown.
Neden iki elimi de mahvettim?
Still I levitate in the ocean of my soul.
Barren reefs and bleached coral, prayers that make us whole.
Devam ediyoruz. Bu arada gittikçe zor konuşuyorum çünkü yüzümdeki şey ım, kurudu. Bu da kirpik yağım. Bari bunu da süreyim şimdi iki dakika. Bu kirpiklerimize bakım yapıyor. Bu arada şu an siz beni kirpiksiz görüyorsunuz ama yemin ederim kirpiğim var. Sadece sarılar. Bu kirpik yağını neden bayağıdır kullanmıyorum biliyor musunuz? Çünkü gözüme geliyor ve gözüm yanıyor ya. Şimdi maskem kurudu. Maskemi yıkayalım. Sonra tırnak bakımına geçelim. Şu lanet olası göz yağını da çıkarayım. Çok kötü yandı. Selam dostlarım tekrardan. Şu anda yatağımda yatıyorum. Bir saniye parmağım. Ee, saçlarım kurudu. Size onu göstermek istedim. Şu an bu haldeler. Kendi halinde kurumasını daha çok seviyorum yani ben. Kurutucuyla yapınca böyle... Kurutucu ne ya? Kurutma makinesiyle yapınca böyle hmm, cadı gibi oluyorum. Gerçekten bayağı cadı gibi oluyorum. Saçlarım acayip kabarıyor yani bu halinden bir de üf, niye düz durmuyorlar, delireceğim ya. Neyse. Böyle yani saçlarım kuruyunca böyle oldu. Beğendiyseniz teşekkür ederim. Ee, onun dışında artık uyuyacağım. Yarın vlogumuz devam edecek. Yarın fizik dersim var. Yarın görüşürüz.
But still I levitate. Can we make it to the sun? Can we find another one? World's come undone. Still I levitate. I can feel you in the breeze, with a smell like caramel. I can see you in the crowd, with that face that always tells. So bury my heart in an unmarked grave of love. I long to hear your voice. There's an empty air above. Still I levitate through my present and my past, through the memory and a dream. Take my hand so last.
So what do you think? This E O vector will be in the direction of
Merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? Fizik dersinden çıktık.
Şimdi dersten çık
Evet. Ay böyle kısmen çıkıyor.
ve e, kahve almaya gidiyoruz. Çünkü kahve almamız gerekiyor. Ben zaten bağımlıyım.
Evet ya, günde en az iki tane içmek zorunda.
En az.
Ama gerçekten her gün.
Öyle.
Şimdi iniyoruz.
Hazal senin videolarını hep izliyor.
Aa gerçekten mi?
Buradan Hazal'a selam yolluyorum.
<laughs> Şimdi otomattan alacağız. Biz bir tane kahve keşfettik. Yani çok da bir keşif bir şey değil de güzeldi yani tadı. Genelde otomat kahveler kötü olur. Ama bu güzel. Neydi? Unuttum ben.
Sütlü çikolata.
<laughs> Evet, sütlü çikolata.
Sütlü sıcak çikolata.
Bak aslında normal sıcak çikolata ama sıcak çikolatayı normalde dışarıda suyla yapıyorlar ve tadı kötü oluyor. Ama bu sütlü böyle. Çok güzel.
Alp, makyajım hakkında ne düşünüyorsun? Üçüncü kez yaptım.
Bence çok güzel olmuş biliyor musun?
Gerçekten mi?
Yakışıyor ya.
Makyajın?
Her türlü yakışıyor bence Ece'ye.
Gerçek mi?
Evet.
İyi, yok be. Umarım böyle mesela atıyorum bir yıl sonra makyaj yapmayı öğrenirsen falan. Bunları paylaştığım için pişman. <laughs>
Bence öğren öğrenmişsin. Bence güzel olmuş.
Kötü değil ki.
Öyle, teşekkür ederim o zaman.
Çok sade yani.
Size güveniyorum. Bakın burası da okulumuz. Şöyle. on ikinci blokta bizim fizik dersimiz.
Ece ve Zeytin. Adını Zeytin koyduk.
Ve Alp'in dinlediği şarkılar. Mikrofona geç. Ha, böyle de olur.
Gözüküyor mu? Arkadaşlar çok güzel playlistim var.
Gözükmüyor, odaklayamadı.
Baya güzel. Ama çok sıcak.
Merhaba.
Merhabalar.
Benim adım Berkan.
Son okulda kalmıştık. Dersim bitti. Trump A V M'ye geldik, yemek yiyeceğiz. Çok güzel. Ben daha önce Arby's yememiştim bu arada. <clears throat> Konuşamıyorum. Boğazıma takıldı. Sen yedin mi?
Ben yemiştim. Arby's bağımlısıyım. Ama çok pahalı ya.
Her şey pahalı ki. Benim burger'da sevdiğim menü elli lira olmuş. Eskiden sevdiğim menü.
Bu da elli liraydı ama neyse.
Ay, bu elli lira değil. Bu kırk dört lira.
Hayır, kırk sekiz.
kırk sekiz lira.
Tam yine elli lira değil, doğru söylüyorsun.
Evet.
In the jungle of my mind, breaking thorns and twisting vine, innocent.
Arkadaşlar karşımda ışık var. Güzel çıkarım diye oturduğum ışığa bakın.
E, yüzme, yüzme <laughs> Tam buraları koyma. Arkadaşlar, geçen haftaki videomuz hakkında ne düşünüyorsunuz? Gördüğünüz üzere Ece kelebek yüzemiyor.
İzlemediyseniz hemen izleyin. Kelebek yüzebilirim.
<laughs> Göstermedim ki zaten hiç kelebek yüzdüğünü.
Bir dahaki videoda göstereceğim kelebek yüzdüğümü.
Sizce nasıldı? Yorumları alalım aşağıya.
İzlemediyseniz hemen izleyin lütfen. Bakın ne aldım. Yeşil kalem. Göz kalemi yani. Gözlerim yeşil olduğu için hemen gösterelim.
Ya burada siyah.
Burada çok belli olmuyorsa da bile gözlerim yeşil ve böyle içine böyle yeşil şey çekeceğim. Bakayım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Şey diyeceğim, bütün vloglarımda da marshmallow yapıyorum ya. Aleyna ile olan vlogumda da marshmallow yiyordum bundan. Okul vlogumda da marshmallow yiyorum. Okulda ateşte şey yapıyoruz.
Güzel mi?
Hangisini alayım?
Hmm, çok güzel. Bir de bu civciv güzel.
Bugün Ece ablama civciv almaya çalışacağız.
Hadi.
Hadi bakalım. Tam kafasından yaklaş.
Ya. Biz daha önce Mertan'la almıştık, evet.
Geçen sene almıştık. Geçen sene, iki sene önce falan da.
Şirine kazanmıştık buradan.
Yine aynısı mı?
Lütfen al. Hangisi kolaysa onu al.
Bu mu?
Yeter ki al. İyi düşün.
Bunların da hiçbiri kolay değil. Bunu taşımaz hiçbiri.
Bu kadar düşünün bakalım <laughs> nasıl bir hamle yapacaksın. Mertan'ın hamlesi mükemmel. Bizimle geliyor. Popoya bak.
Kankim.
Bye bye.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Günaydın.
Günaydın.
Hadi nasıl da gidelim.
Böyle anları nasıl yakalıyorsun? Böyle düşünsene.
Ha.
Kaç ki bu arada herifin ki?
on falan vardır.
Günaydın Reha.
ondur değil mi?
Allah çok erken uyandım, moralim çok bozuk.
Kaçta uyandın?
Beş buçuk.
Oha neden?
İşte teyzemle kaldım ya kanka. Kuzenimin okulu şeyde, karşıda.
He.
Onunla beraber kalktık.
He.
Gang gang gang.
Kötü.
Senin profile bakmışım biliyorsun.
Bir şey diyeceğim. Reha bugün de montsuz mu geldin?
Ha?
Bugün de montsuz mu geldin?
Yok bugün montluydum çünkü sabah kalkacağımızı bildiğim için sabah hava soğuk oluyor.
Vay çok şaşkınım. Bakın ya Ekim ayından beri hava soğuk, tamam mı? Reha'yı sadece üç kere montlu geldim. Gördüm. Mont, ay hoca geldi.
Kanka on bin item ya. Nerede on bin item?
yirmi altı bin.
Kanka.
Günaydın. Bugün vlog çekiyoruz.
Günaydın.
Ama bu
Gel sen de.
Ne?
şeylik vlog.
Pazarı çıkartma Allah'ım Destekle oğlum, sen öldürürüm orada sınavda.
Ee, bu dört günlük vlog. Dün sen yoktun. Bugün varsın.
Merhaba.
Kerem...
Instagram'ımı söyler misin?
Ee, evet.
<laughs>
Şöyle
Instagram'ını buraya yazıyorum. Arkadaşlar... <laughs> Arkadaşlar Kerem bugün ne yaptı biliyor musunuz?
benim Instagram da burada.
Sınıfı bulamadı.
Şurada. Şurası boş olduğu için buraya yaz.
Tamam. Arkadaşlar bugün Kerem sınıfı bulamadı. Bu çocuk dersten çıktı. Kerem'i aldı, <laughs> sınıfa getirdi.
Mal amına koyayım. Hayır, kapıyı açtım, karşımda bana bakıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Kapının önüne gelmiş.
Ben diyorum sen nasıl bu kadar çabuk gidip geldin?
Okulun üçüncü haftası da dersleri yeni geliyor kendisi. Bu arada Ecem nerede harbiden?
Ecem okuldan bence ayrıldı ya.
Oha. Ecem kaç gündür derslere gelmiyorsun, bak bu oyunu hiç sevmedim.
Yoksa Ecem'in derse gelmeme ihtimali yok.
Aynen.
Kesin okulu bıraktı.
Oha! Şuraya bak, nasıl geçeceğiz oraya?
Benim fizik sınavım
Kapının önüne bakın. Çok güzel.
Önüne bakın diyemem.
Teras burası.
Gerçekten ya, beni buraya beni buraya öyle atsanıza hani şey o <laughs> bir tane akım var ya şey diye vıy diye bir akım var ya.
Ver bana. Geri geri kendini sal.
Saçmalama, atmam kendimi.
Bir şey olmaz ya.
Saçmalama, bu- burası çok kayıyor bu arada.
Dur. Şöyle çekeceğim.
<laughs> Atmayacağım, hiç çekme.
Heh. Git biraz. Çantanı ver.
Evet. Bence, bence ikinci olacağız. Sence?
Ya iyi bırak ya.
Hayır bırakamam.
Gömülmezsin ki içine.
İyi tamam bırakayım.
Şunları alsanıza.
Şunları iki dakika tutun, kendimi bırakacağım.
Konya kim mi?
Kanka Konya beş atıyor, Alanya'dan beş yedi. Bizim beş attığımız Alanya'dan beş yediler.
Lan ne diyorsun sen?
<laughs> Niye? Niye? Çok masum sordum.
<laughs>
Tipe bak. Başarılı.
O Ali Beyköy manzarası.
Video şov yapıyor.
Evet, tutkumu alabilir miyim?
Bunları da kesersin. <laughs> Bunları da kesersin artık.
Kat at oraya, kat at.
Buradan da story atarsın artık.
Aynen.
Eski.
Hmm. Aleyna geldi.
Biz gelmeyelim mi?
Hayır, Aleyna geldi.
Biz zaten şeydeyiz kanka buradayız.
Siz buradaydınız. Aleyna saçı bugün çok güzel bakın.
Ha video muydu lan?
Vlog mu çekiyorsun?
Mükemmel olmuş. Aynen.
Bir katım işte.
Ne vlog?
Bu üç dört günlük bir vlog. Bu sefer karma bir şey.
Sadece bir katı vermişiz.
üç dört günü. Ben alayım. Şey olmaz.
Al. Senin çantanı niye ben taşıyorum lan?
Yoktum çünkü burada. Kardeşim milletin eli ağzı yok mu? Konuşamıyor ama.
Şimdi yemekhaneye gidiyoruz. Bizim, benim şimdi dersim on ikide bitiyor, tamam mı, matematik dersim. Sonra diğer dersim on ikide başlıyor.
Ya gerizekalı.
Sonra da beşte bitiyor. Böyle olunca benim yemek yiyecek aram yok. Öyle olunca da derse geç geliyorum. Öyle olunca da derste yer kalmıyor. Öyle olunca da geçen gün masanın üstünde oturdum.
Karakterin yerlerde kardeşim.
Gerçekten sandalyem yoktu.
Biz niye bana yürümeye çalışıyorsun?
Masanın üstünde oturdum ve hoca hiç yargılamadı.
Öyle olunca da <laughs> bu hafta
<laughs> Öyle olunca da öyle olunca da en arkada oturuyorum. Öyle olunca da dersi göremiyorum ve dinleyemiyorum.
öyle olunca da bu hafta erken koydu.
Evet. Yemeğe gitmeden önce o sefer gittim, montumu, çantamı, her şeyimi sınıfta bıraktım. Onun için montum kalmadı. Onun için bana Reyhan montunu verdi. Çünkü dışarısı karlı ve soğuk.
Evet, göster karları.
Böyle.
Dün var ya, yukarılardan şey düşüyordu. Kar düşüyordu. Uyarı falan geldi ve yani ben de gördüm.
Evet. Çatılardan.
Buz devrindeki şey gibi hissettim.
O ne gibi?
Şeydim. Canlar. <laughs> Hani buzlar yıkılıyordu ya.
<laughs> Aa, evet. Şey bir de e, ben de ring bekliyordum. Orada kapıdan hep düştü insanlar kasada geliyordu az kalsın. Neyse biz yemek yemeye geldik.
Düşmedim.
Beni böyle arkadan çeksene, montum tam olduğunu düşünüyorum. Montum tam benim bedenim.
Ne yaptın lan ben? Nasıl geçiyor? Belki geçiyor kanka.
Biraz da tuz mu atsaydık kanka? Keyfe keder tuz. <laughs> Aynen. Bu sefer oldu. <laughs>
Şimdi geldik, puflarda yatıyoruz. Bakın dersi şöyle izledim. Dün ben üç saat uyudum. Dersi şöyle izledim. Neyse ki hoca erken bitirdi.
Ben de böyle izledim.
Dolaptan ürün bakıyor. <laughs> Arada hocaya soru soruyor bir de. Nerede, nerede dinledin de soruyor.
<laughs> Ya bak o benim özel yeteneğim. Ben dersleri dinlemiyorum, tamam mı?
Durup dururken.
Ondan sonra hocalara iki tane soru soruyorum. Sonra diyorlar ki vay Yiğit derse katılıyor.
Aynen. Ama asla öyle bir şey yok. Neyse bir saat sonra lab dersimiz var. Onu bekliyoruz. O sırada ben burada biraz uyuyacağım. Puflarda.
Selam dostlarım. Ben eve geldim. Okul bitti. Çok yorgunum. Bugün salı günü, yani o kadar zor bir gün ki ilk dersim dokuzda. Ee, sonra dersim on ikide bitiyor. Sonra on ikide programlama dersim başlıyor. Bir dakika bile ara yok. Ondan sonra o kaçta bitiyor? üçte bitiyor. Sonra üçte programlamanın labı başlıyor. beşte bitiyor. Yani dokuzdan beşe kadar molasız bir ders. Ama bu benim seçimim, yani yapacak bir şey yok. Neden böyle seçtin dersen, hem bu matematik hocasını almak istiyordum, hem bu programlama hocasını almak istiyordum. Onun için böyle oldu ama e, birkaç taktik üretiyoruz. Dersteyken, matematik dersindeyken telepati yapıyoruz hoca erken bıraksın diye. Hoca da genelde on ikide değil on bir kırkta bırakıyor. O sırada da biz koştur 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 yemek yiyoruz. Derse de yirmi beş dakika geç kalaraktan giriyoruz. Böyle bir yöntem. İşe yarıyor, şu anlık bir sıkıntı yok. Çok yorgunum. Bugün Bugün ben bir şey yapmam büyük ihtimalle. Onun için diyorum ki yavaş yavaş bu vlogu burada kapatayım. Üç gündür birlikteyiz. Ee, hatırlıyorsunuz videonun başında bakım yağı falan oluşturmuştum. Bir iksir yapmıştım. Onu devam ederim. Bugün yine o bakımlarımı bir saç, baş, tırnak hepsini yaparım. Ondan sonra edit yaparım. Belki ders çalışırım. Belki. Umarım videoyu çok sevmişsinizdir, çok eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, çana basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya pazartesi görüşürüz.
In the jungle of my mind, picking thorns and twisting vine, innocence I left behind. Still I levitate. Places of dark unknown, where seeds of doubt have all been sown. The future remains unshown. Still I levitate.